Büyükelçi İbrahim Kalın, Amerika Birleşik Devletleri Senatör Lindsey Graham'ı İstanbul'da ağırladı. Mabeyn Köşkü'nde gerçekleştirilen görüşmeye ilişkin basın açıklaması yapıldı. Açıklamaya göre görüşmede Kalın ve Graham, Madrid'deki NATO zirvesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la A B D Başkanı Joe Biden'ın olumlu bir havada gerçekleştirdikleri görüşmeden duyulan memnuniyeti dile getirdi. Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerinin karşılıklı saygı ve anlayış temelinde ortak ve stratejik çıkarların esas alındığı bir zeminde ilerlemesi gerektiği ifade edildi. Savunma sanayi alanında işbirliğinin ve F on altı konusunda ilerleme sağlanmasının iki ülkenin çıkarlarına hizmet edeceği belirtildi. Kalın-Graham görüşmesinde Ege ve Akdeniz konularında uluslararası toplumun Türkiye'nin meşru haklarına saygı göstermesi gerektiğinin altı çizildi. Türkiye'nin ulusal güvenliğini, Suriye'nin toprak bütünlüğünü ve siyasi birliğini tehdit eden P K K, Y P G ve DAEŞ dahil tüm terör örgütlerine karşı ayrım yapmaksızın kararlılıkla mücadele edilmesi gerektiği de görüşmede vurgulandı.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı